O ses ne oğlum ya? Of. Bu kim ya gece gece? O ses ne öyle? Lan, sen hala uyumadın mı küçük bebek? Uyuyamadım ki. Niye? Şimdi bana sakıp durma. Uyuyamadım ki. Niye? Çünkü annem, babam öyle bir oluyor ki böyle gibi. Çok iyi anlayabiliyorum seni. Kalk yanıma yat. Ne o tamam. Acaba seni ablanın yanına mı koysak? Olur. Hadi koyalım. Tamam gel ama sessiz ol, tamam mı? Yok tamam. Hı, ne oluyor ya? Ah, ne oluyor? Eyvah, sessiz ol dedim değil mi sana? Yok, özür dilerim. Yapmıyor.
Ne oldu zaten bu saatlerde kalktı. Şimdi kapıyı açıyorsun.
Ben de.
Kalkıyor.
Hmm. Sabah olur.
İyi öyle yap o zaman, hadi getir.
Ah. Ne iyi uyumuşum. Hadi spora çıkma vakti.
Beni aramışım, ben de şey dedim, eğitim araştırma oradayım. Baktım telefona.
Hadi kalk kalk, abime yetişemeyeceğiz. Aa, beş dakika daha ya. Of iyi be, kalktım.
Ha, bilmiyorum, baktım
Hadi yatağı toplayacağım. Git şuradan. Heh, heh. Hadi gidiyoruz, abimi kaçıracağız. Abi dur abi.
Ben anlamıyorum.
Ne oldu? Biz de geliyoruz. Tamam. Hadi inelim.
Uzman doktora verdi. O
Spora gidiyoruz ha. Evet biliyoruz.
Anladım. Ne oldu, bana aldınız oradan randevu.
Oh çok şükür.
Anladım, anladım. Yok bu kolay bulunmuyor ya.
Gel. Hadi çıkalım. Yarım saat sonra. Hadi bakalım. bir iki bir iki bir iki bir iki bir iki bir iki bir iki.
Arigato. Ee, bir tane bir tane hepimize bir tane sushi. Tamam, ücretiniz otuz dolar. otuz dolar mı? Abartma. Şaka şaka yüz lira. Buyurun. Oh beleş para. Neyse ben gidiyorum, yerime başka biri geçiyor. Hı? Ne istemiştiniz? Biz bir tane sushi istemiştik. Tamam. Önce oğlum acı lan bu. Siz de bunu. Ama abicim sana acısız. Wasabi. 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 Hadi en sevdiğin karakter Kenji için gez. Azıcık daha yiyeyim ya. Öyle bir canım çektik.
Nerede olsan gör. Görmüyorum.
Şöyle özel yemeğimizi hazırlıyoruz. Buyurun. Şey tamam. Oo abi siz de deneyin, çok iyi. Tabii ki çok iyidir. Hepsi dener ve çıkarlar. Yarım saat sonra. Ding dong. Aha çocuklar geldi. Ben en iyisi onlara kapıyı açayım. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Gel bakalım küçük. Küçük yaramaz. Ne oldu ki? Niye diyorsun? Hiç. Söyleyeyim mi anneme yolda ne yaptığını? Ya oğlum ya. Ben de kapatayım da şöyle içeri geçeyim. Hı. Bana bakın yiyince kaldırın. Ben şimdi televizyon izlemeye gidiyorum. Ay balıklara bakın ya, çok tatlılar. Aha balığa başladı. Ha, kay kayma günü işte en sevdiğim. Hadi ye şunu. Ya çok güzelmiş. Bak. Emin senin yüzünden düşürdüm ha. Oha o nasıl bir şey lan? Çok güzel yapmış annem. Haklısınız cidden. Ee, yeni dizi part bir çekmiştim bir ay önce. İkinci ilk bölümünü de şimdi çektim. Bye.